Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle filtre kahve nasıl yapılır? Manuel yöntemlerle filtre kahve için bir adet almış olduğumuz V altmış filtre kahve süzme aparatı. Tamamen e, porselenden bir ürün. Mekanizma nasıl çalışıyor? Bir tane kupa bardağı veya hangi bardağı yapmak istiyorsanız üzerine koyuyorsunuz bu şekilde. Ve sonra filtre kağıdını dört boyutundaki ölçek olarak dört numara diye geçiyor bunlar. Ee, üzerine koyacağız. Daha sonra benim aldığım ve deneyeceğim Jacobs'un e, tadını beğeniyorum. Jacobs filtreyi üzerine koyup daha sonra suyu üzerine dökerken içindeki girdap tasarımı ile burada bir girdap oluşturuyor ve su burada dönmeye başlayarak filtreyi, kahveyi filtreliyor. Çalışma makinesi mekanizması böyle. Şimdi ben bu aparatın hazırlıklarını yaparken videoyu durduracağım. Daha sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, düzenek hazır. Şöyle e, bir adet filtre kağıdı kullanacağız. dört numara buna büyük mü geldi anlamadım açıkçası. Belki de iki numara almalıymışız. Ama çok da ziyan etmeyecektir. Şöyle bir şey yapıyorum. Yani tam oturuyor aslında. Şimdi e, Jacobs reklamı yapar gibi oluyoruz ama ne kadar bir filtreye ihtiyacınız varsa koyuyorsunuz buraya. Bu kadar yeter. Suyu bir daha ısıtalım ve biraz sonra bunun üzerinden süzgeç gibi süzdüreceğiz. Filtre kahvemiz olacak. İlk defa yapıyoruz. İlk deneyim videosu diyebilirim. Şimdi şöyle bakalım nasıl oluyor. Evet, gerçekten böyle demliyor püt püt püt. Onu da görmüş olduk.
Evet, yavaş yavaş gidiyor. Gerçekten demliyor. Çok başarılı. Ben bu kadar yavaş gideceğini tahmin etmiyordum açıkçası. Şu anda filtre kahvemiz demleniyor. Şöyle göstermek gerekirse bakın. Yukarıda da zaten e, demleme işlemi devam ediyor. Filtre kahve işlemi V kırk, şey V altmış aparatıyla nasıl yapılır ona baktık. Görüşmek üzere diliyorum. Esen kalın. Covid günlerinde kahveye ihtiyacınız olacağınızı bildiğim için bu videoyu çektim. Covid pandemik salgını karantina günleri için. Esen kalın ve sağlıklı kalın.